Milano'nun mavi siyah tarafında yeniden yükselen bir dev var. İddialı, kendine özgü ve alışılmışın dışında. Şayet tekrarı olmayan zaferlerin şanstan ibaret olduğunu söyleyenler varsa, o zaman birileri de son 3 yılda ikinci kez Şampiyonlar Ligi finaline çıkan bu ekibin hakkını teslim etmeli. Çünkü bu hikayede paranın satın alabileceği en iyi oyuncular ya da 5 farklı dili konuşabilen karizmatik bir antrenör yok. Mütevazi bütçelerle kurulmuş ama birbirine inanan bir takım, işin içine kendi uzmanlığını katan bir futbol aklı ve basit görünen detaylarda fark yaratan bir teknik adam var. Bugün Inter'in son yıllardaki başarısının sırrına Arkomen'le daha yakından bakıyoruz. Tıraşta rahatlık ve konfor, her güne güçlü ve özgüven dolu bir başlangıç sağlayan Arkomen'e teşekkürler. 2021 yılının Mayıs ayında Inter, Antonio Conte yönetiminde tam 11 yıllık bir aranın ardından Serie A şampiyonluğunu kucaklamıştı. Juventus dominasyonuyla geçen bu karanlık dönemin ardından Inter taraftarları için nihayet kutlama zamanı gelmişti. Fakat bilirsiniz, hayat bizi bu tip ironik sürprizlere alıştırmıştır. İyi haber ve kötü haber çoğu zaman bir arada gelir. Şampiyonluğun ilan edilmesinden yaklaşık 3 hafta sonra kulüp yönetimi Conte ile karşılıklı anlaşarak yollarını ayırdığını resmen duyurdu. Anlaşmazlığın temel nedeni koronavirüs pandemisi sebebiyle kulübün gelir kaybına uğraması ve bütçenin azaltılmasıydı. Bu durum Inter'in yıldız oyuncularını satacağı ve daha mütevazi bir kadroyla yoluna devam edeceği anlamına geliyordu ki Antonio Conte bunu kabul edemezdi. Taraftarlar kulübü tam 11 yıl sonra şampiyonluğa ulaştıran Conte'ye minnet, onu Inter'den uzaklaştıran yönetimlerine karşı ise öfke ve hayal kırıklığını bir arada hissediyordu. Şampiyon olduktan hemen sonra küçülmeye gitmek, bütçeyi kısmak da neyin nesiydi? Kulübü 2016 yılında devralan Çin merkezli Suning Group taraftarlarca zaten öyle pek de benimsenmemişti. Elde ettikleri ilk başarıyı da böylelikle batırmışlardı işte. Suning Group o yaz yaşadığı finansal zorluklar sebebiyle Oaktree Capital Management isimli bir Amerikan varlık yönetimi şirketinden 275 milyon euroluk yüksek faizli bir kredi almış ve Inter'in hisselerini teminat olarak göstermişti. Çinli sahipler geçen 3 yılda bu borcu ödeyemeyecek ve Inter'in mülkiyeti zorunlu olarak Amerikan şirketine devredilecekti. Uzun lafın kısası kulübe hem para hem de itibar kaybettirdiler. Ancak kendi dönemleri boyunca yaptıkları belki de en mantıklı hamle 2018 yılında Giuseppe Marotta'yı kulüp CEO'su olarak göreve getirmekti. İtalya futbolunu yakından takip edenler zaten bu isme aşinadır. Beppe lakaplı Marotta için İtalya'da transfer piyasasının bir numaralı adamı demek yanlış olmaz. 2010-2018 yılları arasında Juventus'ta aynı görevi yürüten Marotta, siyah beyazların çizmede kurduğu dominasyonun perde arkasındaki isimdi. Juventus onun döneminde düşük maliyetlerle çok önemli kadrolar kurdu.
Andrea Pirlo, Fernando Llorente, Kingsley Coman, Sami Khedira ve Dani Alves gibi isimleri kulübe bedelsiz olarak kazandıran Marotta, 2012 yılında Manchester United altyapısından bedavaya aldığı Paul Pogba'yı 4 yıl sonra eski kulübüne 105 milyon euroya satmak gibi fenomen hamlelere imza atmıştı. Juve bu süreçte tam 7 Serie A şampiyonluğu kazandı ve 2 kez de Şampiyonlar Ligi'nde final oynadı. 2018 yılında Juventus'tan ayrılan ve sadece birkaç ay sonra Inter'le anlaşan Beppe, 11 yıl sonra gelen şampiyonluğun da mimarlarından biriydi. Juve'de bir dönem birlikte çalıştığı Antonio Conte'yi Inter'in başına getirmek de onun kararıydı. Marotta, Romelu Lukaku, Christian Eriksen, Nicola Barella, Stefano Sensi ve Achraf Hakimi gibi transferlerle Milano ekibinde de farkını kısa sürede ortaya koydu. İtalyan devi Conte ile ikinci sezonunda şampiyonluğa ulaştı. Eğer Inter bu noktada yıldızlarını satarak küçülmeye gidecekse bu geçiş dönemini yönetmek için de Marotta'dan daha iyi bir seçenek olamazdı. İtalyan futbol aklı bu meydan okumayı da cazip bulmuş olacak ki bütçe kısıtlamalarına karşın görevinin başında kalmayı tercih etti. 2021 yazında beklendiği gibi çok sayıda büyük taş yerinden oynatıldı ve Inter Serie A'da kaydettiği 24 golle şampiyonluğun en önemli aktörü sayılabilecek santraforu Lukaku'yu 113 milyon euroya Chelsea'ye sattı. 7 gol ve 10 asistle bir sağ bek için olağanüstü bir skor katkısı veren Eşref Hakimi ise 70 milyon euroya Paris Saint-Germain'e yolcu edildi. Marotta Lukaku'nun yerini Edin Dzeko ile doldurmayı hedeflerken Hakimi yerine o yaz Avrupa Şampiyonası'nda Hollanda milli takımı formasıyla etkileyici bir performans gösteren Denzel Dumfries aldı. Christian Eriksen'in hiç hesapta olmayan sağlık sorunları sebebiyle ayrılışı da bir başka handikaptı. Marotta uzun süredir takip ettiği ve almak için fırsat kolladığı ezeli rakibinin orta saha oyuncusu için devreye girdi. Hakan Çalhanoğlu Milan'la sona eren sözleşmesini uzatmamış ve serbest kalarak dolgun bir maaşla mavi siyahlılara imza atmıştı. Inter transfer dönemini yaklaşık 160 milyon euroluk bir karla kapattı. Fakat esas kritik mesele elbette yeni teknik direktörün seçilmesiydi. Simone Inzaghi futbolculuğu döneminde her zaman ağabeyi Filippo'nun gölgesinde kalmış bir santrafordu. Kariyerinin neredeyse tamamını Lazio'da geçirdi ve kramponlarını astıktan kısa bir süre sonra Lazio altyapısında antrenör olarak çalışmaya başladı. 6 sene boyunca sırasıyla Lazio'nun U17 ve U19 takımlarını çalıştıran Simone, Nisan 2016'da görevine son verilen A takım teknik direktörü Stefano Pioli yerine geçici olarak göreve getirilmişti. Ligin son 7 haftasında fena sonuçlar almayan Inzaghi, Temmuz ayında yeni sözleşmeye imza attı ve Lazio'da 5 sezon sürecek başarılı bir döneme start verdi. Bu 5 yıllık süreçte Mavi Beyazlılarla bir kez İtalya Kupası ve iki kez de İtalya Süper Kupası'nı kazanan Inzaghi, takımını daima Avrupa potasında tutmayı başarmış ve bir kez de Şampiyonlar Ligi'ne götürmüştü. Yeni dönemde kendini kanıtlama arzusuna sahip bir teknik adamla çalışmak isteyen Marotta, tıpkı Conte gibi Lazio'da 3-5-2 sistemini kullanan Inzaghi de aradığı parıltıyı görmüş olacak ki o yaz genç hocayla masaya oturdu ve 2 yıllık sözleşme imzaladı. Inter için şüpheler ve bilinmezliklerle dolu yeni bir dönem başlamak üzereydi.
Her ne kadar güç kaybetmiş olsa da Inzaghi şampiyon bir takım devralmıştı ve ortada sistem değiştirmek için bir sebep yoktu. Ancak Conte'nin topu rakibiyle paylaşan ve daha fazla kontra atak arayan takımına oranla çok farklı bir Inter ortaya çıkarmayı başaracaktı. 3-5-2 deyip geçmemek lazım. Günümüzde artık çok az sayıda takımın kullandığı, biraz demode gibi algılanan bu sistemden Lazio günlerinden bu yana vazgeçmeyişi aslında 3-5-2'yi kendince yorumlayarak modern dokunuşlarla modifiye etmiş olmasından kaynaklanıyor. Nitekim Inzaghi'nin Lazio'su her zaman ofansif gücüyle dikkat çekmiş ve ligin en skorer takımlarından biri olmuştu. Onun yönetimi altında bir sezonda 36 gol atan Immobile altın ayakkabı kazandı. Inzaghi'nin takımında zaman zaman kimin hangi mevkide oynadığını anlamakta zorlanabilirsiniz. Bir bakarsınız Bastoni bir sol bek gibi çizgiden hücuma çıkmış ve Dimarco'yu merkeze doğru itmiş. Bir bakarsınız santraforlardan biri bağlantı için derine inmiş ve orta sahadaki dördüncü oyuncu oluvermiş. Alışılagelmiş muhafazakar İtalyan hoca profilinden farklı olarak Inzaghi oyuncularına taktiksel açıdan büyük bir esneklik sağlar ve onlara serbestlik tanır. Elbette bu karmaşık gibi gözüken sistemin başarıya ulaşabilmesi için oyun zekası yüksek, adanmış oyunculara ihtiyacı vardı. Inter'deki ilk yılında sahip olduğu savunma üçlüsü kağıt üstünde bugünkünden çok daha etkileyici bir ekipti. Skriniar, De Vrij ve Bastoni kaya gibi sağlam bir defans hattı. Orta sahadaki üçlü ise birbirini çok iyi tamamlayan oyunculardan oluşuyordu. Savunma önünde tempoyu kontrol eden ve pas trafiğini yöneten regista rolünde Brozovic, üst düzey bir motor gücüyle ihtiyaç duyulan enerjiyi sağlayan, her işin üstesinden gelebilen, her an sahanın her yerinde görebileceğiniz Barella ve elbette şu değeri yeterince anlaşılamamış Türk oyuncu. İnsanoğlu yüzyıllardır zekası ve adapte olma yeteneği sayesinde türünü devam ettirebildi. Ateşi keşfetmeseydik soğuktan donabilir, barınaklar kurmasaydık fırtınalarda yok olabilirdik. Kas gücümüz ya da hızlı koşma yeteneğimiz sayesinde değil, düşünerek varlığımızı sürdürdük ve hayatın her alanında olduğu gibi bu kural futbolda da geçerlidir. Adapte olan varlığını sürdürür, olamayan kaybolur gider. Hakan futbol hayatı boyunca pek çok farklı sistemde, farklı pozisyonlarda ve farklı rollerde kullanıldı ve ortalama düzeyde bir atletizme sahip olmasına karşın yüksek oyun zekası sayesinde ona verilen her görevin altından kalkmayı başardı. Milan kariyerinde hücuma dönük bir orta saha oyuncusuyken Inter'de üçlü orta sahanın bağlantı oyuncusu rolünü ustalıkla oynadı. Martinez ve Dzeko gibi sadece skor yapmakla ilgilenmeyen, gerektiğinde derine inip bağlantılar yapabilen çalışkan bir forvet hattı Inzaghi'nin elini rahatlatan bir başka faktördü. Dumfries ve Perisic gibi çizgiyi çok iyi kullanabilen, dinamik ve skor potansiyeli yüksek beklere sahip olmakta cabası. Simone takımdaki ilk sezonunda her zaman olduğu gibi akışkan bir hücum takımı ortaya çıkarmayı başarmıştı. Inter ligin en çok gol atan takımı oldu fakat şampiyonluğu sadece 2 puan farkla ezeli rakibi Milan'a kaptırdı. Marotta o yaz Ajax'la sözleşmesi sona eren Andre Onana'yı kadroya katarak önemli bir Bosman transferine daha imza attı.
Bugünkü performansı yanıltıcı olabilir fakat Kamerunlu bundan sadece birkaç yıl önce gerek kaleciliği gerekse de ayak tekniğiyle Avrupa'nın yükselen bir numaralarındandı. Sadece bir yıl sonra Manchester United'a 50 milyon euroya satılması da bunu doğruluyor. Yazın diğer büyük hamlesi Chelsea'de mutluluğu bulamayan Lukaku'nun kiralık olarak takıma geri dönmesiydi. Ayrıca Inzaghi'nin isteğiyle Lazio'dan eski öğrencisi Francesco Acerbi kadroya katılmış ve Roma ile kontratı sona eren Henrik Mkhitaryan rotasyona derinlik sağlaması için transfer edilmişti. Onana ve Lukaku gibi ses getiren hamlelerin yanında 35 ve 33 yaşlarındaki bu iki veteran oyuncunun transferi konuşulmaya değer gibi gözükmese de Inzaghi sinekten yağ çıkarırcasına bu ikiliyi çabucak ilk 11'ine monte edecekti. De Vrij'in inişli çıkışlı form grafiği ve Skriniar'ın yeni sözleşme imzalama konusundaki isteksizliği müthiş üçlü dönemini çabuk bitirmişti. Inzaghi bu üçlü yerine Darmian, Acerbi ve Bastoni'den oluşan daha mütevazi bir ekiple yoluna devam etti. Takımdan ayrılan Perisic'in sol kanattaki yerini altyapı çıkışlı Federico Dimarco alırken Mkhitaryan orta sahada, Lukaku ise forvet hattında rotasyona imkan sağlamıştı. 2022-23 sezonunda Serie A'da şampiyonluk için bir yarış olmadı. Zira Spalletti'nin Napoli'si buna izin vermeyecekti ve 33 yıllık bekleyişi destansı bir şekilde sonlandırdılar. Ancak Conte döneminden farklı olarak Inzaghi'nin Inter'i uzun yıllardan sonra ilk kez Şampiyonlar Ligi'nde aktör olmayı başarmıştı. 2010'da Jose Mourinho ile kupayı kazandıktan sonra bu turnuvada sadece bir kez çeyrek final görebilen Mavi Siyahlılar artık yavaş yavaş unutmaya başladıkları bu heyecana yeniden kapılmıştı. O sezon Inter'in büyük bir kura şansına sahip olduğu hep konuşuldu. Ancak çoğu zaman unutulan gerçek Bayern Münih ve Barcelona'lı ölüm grubundan ikinci sırayı alarak çıkmış olmalarıydı. Ardından son 16'da Porto'yu, çeyrek finalde Benfica'yı ve yarı finalde de ezeli rakip Milan'ı saf dışı bırakarak taraftarlarını mest ettiler. İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadyumu 2005 yılındaki epik finalden tam 18 yıl sonra bir başka İtalyan-İngiliz eşleşmesine sahne oldu. Bu hikayelerden bizde daha çok var. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenerek ve abone ol tuşuna basarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü bu yeni hikayeler anlatmak için en büyük motivasyonumuz. İşin gerçeği Pep Guardiola'nın makinasına karşı Inter'e pek de şans verilmemişti. Ancak şans verilmeyen bir ekibe oranla Manchester City'ye epey büyük sorunlar çıkardılar. Belki Edin Dzeko maça başlayan değil bitiren 11'de yer alsa sonuç bambaşka olabilirdi. Nitekim onun yerine oyuna sonradan dahil olan Lukaku kaçırdığı gollerle saç baş yoldurdu ve Inter'le olan ilişkisini belki de sonsuza kadar bitirdi. İstanbul bir kez daha İngilizlere uğurlu gelmişti. Inzaghi'nin takımı finalden mağlup ama gururlu ayrıldı. Inter'in burada olmasını kura şansına ve eşleşmelere bağlayanlar ise 2 yıl içinde yanıldıklarını kabul etmek zorunda kalacaktı.
Şampiyonlar Ligi finalinin ardından Marotta kadroda az sayıda ama önemli değişikliklere imza attı. Onana'nın United'a karlı satışından sonra kaleyi güvenilir birine emanet etmek gerekiyordu ve bu noktada fırsat transferi kuponunu oynadı. Bayern Münih önceki sezon Manuel Neuer'in uzun süreli sakatlığı sebebiyle Yann Sommer'i transfer etmiş ve Alman kalecinin iyileşmesiyle Sommer ihtiyaç fazlası haline gelmişti. Marotta İsviçreli kaleciyi Bayern'den cüzi bir bedelle çekip aldı. Sommer her zaman hak ettiğinden daha az değer görmüş bir kalecidir. Sanırım bunun 1.83'lük bir kaleci için standart altı olan boyuyla ilgisi var. Ancak gününde bir Yann Sommer dünyanın en iyi kalecisine dönüşebilir. Bir maçta yaptığı 19 kurtarışla bu alanda rekorun sahibidir. Uzun lafın kısası Marotta 7 milyon euroya alınabilecek en iyi kaleciyi almıştı. Dzeko ve Lukaku ikilisinin ayrılmasıyla birlikte ortaya çıkan santrafor ihtiyacını ise artık imzası haline gelen o meşhur Bosman transferlerinden bir başkasıyla kapattı. Bugün 75 milyon euroya yakın bir piyasa değerine sahip olan Marcus Thuram'ı Inter'e bedavaya kazandırdı. Asllani, Bisseck, Frattesi ve Arnautovic gibi eklemelerle rotasyonu da güçlendiren Marotta, düşük maliyetlerle hocasına son derece dengeli bir kadro vermeyi başarmıştı. Öte yandan Brozovic'in ayrılışını nasıl bertaraf edecekleri merak konusuydu. Başka herhangi bir teknik adam sistemi için böylesine kilit rol üstlenen bir oyuncunun ayrılmasıyla mutlaka transfer tuşuna basar ve pahalı bir oyuncu isterdi. Conte mi? Kesinlikle transfer ister, gerekirse bunun için yönetimiyle kavga bile ederdi. Fakat Inzaghi'nin aklında başka fikirler vardı. Önceki sezon şu her role uyum sağlayabilen 20 numaralı oyuncusunu zaman zaman Brozovic'in yerinde oynatmış ve sonuçlar memnun edici olmuştu. Inzaghi Çalhanoğlu'nu yeni ve tam zamanlı 6 numarası yaparak onun kariyerindeki prime dönemini başlattı. Futbolu sadece izleyenlerden değil, her platformda takip eden biriyseniz Instagram ve TikTok hesaplarımıza da bir göz atmanız bizi mutlu eder. Inzaghi için artık şampiyon apoletlerini takma vaktiydi. Eylül 2023'te sözleşmesini uzattı ve işe koyuldu. Serie A'da bu kez bir şampiyonluk yarışına müsaade etmeyen takım onlardı. Inter bir kez daha ligin en golcü takımı oldu ve 38 maçta sadece 2 kez kaybederek görkemli bir şampiyonluk kazandı. Sezon sona erdiğinde en yakın takipçisi Milan'la aralarındaki fark tam 19 puandı. Şampiyonlar Ligi'nde ise pek çok açıdan kendilerine en çok benzeyen takımla eşleştiler. Kimsenin eşleşmek istemediği şu belalı takımla, Diego Simeone'nin Atletico'suyla. Kıran kırana geçen bu son 16 turunda Inter, rövanş maçının 87. dakikasına kadar avantaja sahipti. Ama bunu 3 dakika daha korumayı başaramadılar. Atletico o dakikada turu eşitledi ve Inter'i penaltı atışları sonucunda saf dışı bıraktı. Neyse ki ellerinde Scudetto gibi muazzam bir teselli ödülü vardı. Üstelik ertesi yıl geri dönüp bu turnuvada yeniden şanslarını denemek için bir fırsatları daha olacaktı. Bu ekip motivasyonunu kaybetmeyecekti. Çünkü Inzaghi oyuncularına ne kadar güveniyorsa öğrencilerinin ona olan inancı da bir o kadar yüksekti.
Oyuncu grubu her fırsatta onun alçak gönüllülüğünden etkilendiklerini söylüyor. Bize özgürlük verdi ve futbolun bir oyun olduğunu hatırlattı diyor Bastoni. Gasperini ve Conte ile de çalıştım. Onlar her zaman sahadadır. Fakat Inzaghi insani tarafınızla da ilgilenir. Bu sayede kritik anlarda kafanız daha rahat oluyor. Lautaro Martinez ise onun antrenörlük yetenekleri kesinlikle küçümseniyor demiş. Simone'nin sırrı bazen hala bir futbolcu gibi düşünebiliyor olması. Bu yüzden bizi çok iyi anlıyor ve olaylara bizim bakış açımızla yaklaşabiliyor. Benim için bu büyük bir şans çünkü o bir santrafordu. Beni kafam rahat ve yüzümde bir gülümsemeyle sahaya çıkarmayı biliyor. Inzaghi belki Don Carlo'nun karizmasına ya da Antonio Conte'nin hırsına sahip değilmiş gibi gözükebilir. Yahut belki de sadece İtalyanca konuşabiliyor olmasından sebep kendisini dünyaya yeterince anlatamamıştır. Ama onu özel yapan şey aslında sadeliğinde gizli. Sadece antrenörlük yapmayı ve çocukluk hayalini gerçekleştirmeyi umursuyor olması. 2024-25 sezonunda Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatına grup fazından itibaren damgasını vuran takım kesinlikle Simone Inzaghi'nin Inter'iydi. Takım yeni formatta 8 maça yükselen grup aşamasında sadece tek bir gol yedi ve tek yenilgisini Leverkusen deplasmanında aldı. Son 16'da Feyenoord'a karşı iki maçı da zorlanmadan kazanarak turladılar. Fakat çeyrek finalde Bayern Münih'le eşleştiklerinde çoğu kişiye göre Inter yolun sonuna gelmişti. Alman panzeri kadro kalitesi bakımından her zaman bir standarda sahip olmuştur ve bu turnuvanın doğal favorileri arasındadır. Oysa İtalyanlar Frattesi'nin son dakikalarda attığı golle rakibini Almanya'da mağlup ederek Bayern'e şoku yaşattı. Giuseppe Meazza'daki 2-2'lik beraberlikle Inter artık Avrupa'nın en iyi 4 takımı arasına adını yazdırmıştı. Final yolundaki son rakipleri sıra dışı bir futbol oynayan Hansi Flick yönetimindeki Barcelona'ydı. Avrupa'nın en golcü takımı olan Katalanlarla karşılaşmadan önce Barcelona'ya saygı duyuyoruz demişti Inzaghi. Ama onlardan çekinmek için bir sebebimiz yok. Söylediği gibi turun her saniyesinde güçlü rakibini geçebileceğine inanan bir Inter vardı. Birer gol düellosuna sahne olan iki maçta da takımı son ana kadar teslim bayrağını çekmedi ve ödülünü finalle aldı. Son yılların en unutulmaz, en mucizevi eşleşmesinde turu Acerbi'nin son anlarda zayıf ayağıyla attığı golle uzatmalara götürdü ve süper yedek Frattesi ile işi bitirdi. Bir hızlı hücum esnasında son dakikada rakip ceza sahasında gol arayan bir stoper, öyle mi? Gelin bu kez şanstan bahsetmeyelim. Muhtemelen Bayern Münih ve Barcelona bu sezon Avrupa'nın en iyi takımlarından ikisiydi diyor Inzaghi. Bu takımın teknik direktörü olmaktan çok gururluyum. Çocuklarım her şeylerini verdiler. Bunun her anıyla tadını çıkarmalıyız. Simone Inzaghi artık Inter'deki 4. yılını tamamlamak üzere. Eğer şansı gerçekten yaver giderse sezonu hem Serie A hem de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuyla kapatması mümkün ve bunu kesinlikle kendi tarzıyla yaptı. Maddi olarak ayakta durabilmek için neredeyse her sezon önemli oyuncularını kaybeden bir kulüpte, modası geçtiğine inanılan bir sistemle ve yüzlerce milyon euro harcamadan kurulmuş mütevazi bir kadrodan en iyi performansı alarak başardı.
Simone artık yalnızca Süper Pippo'nun daha az yetenekli küçük kardeşi değil. Inter'i yıllar sonra yeniden Avrupa'nın zirvesine çıkartan adam.